Süper Güç kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video haberle karşınızdayız. Tunus'ta Nahda Hareketi Şura Konseyi Başkanı Abdülkerim El Haruni, Birleşik Arap Emirlikleri'nin Nahda'yı Tunus siyasetinden uzaklaştırmak için eski Cumhurbaşkanı Kaid Es-Sibsi'ye astronomik rakamlarda para teklif ettiğini söyledi. Haruni yaptığı açıklamasında, Birleşik Arap Emirlikleri Nahda'yı iktidardan ve Tunus siyasetinden uzaklaştırmak ve ülkenin demokratikleşme tecrübesini baltalamak için Sibsi'ye astronomik paralar teklif etti, ancak Sibsi vatanperver bir devlet adamı olarak bu teklifi reddetti ve Tunus'un satılık olmadığını, bağımsız ve menfaatini bilen bir ülke olduğunu gösterdi diye konuştu. Barışçıl devrimin Tunus'ta doğduğunu kaydeden Haruni, biz dışarıya devrim ihraç etmediğimiz gibi ithal de etmiyoruz. Tunus kendi yolunu seçti ve kimsenin dışlanmadığı, uzlaşmacı ve demokratik bir geçişi benimsedi diye konuştu. Arap dünyasındaki devrim karşıtı güçlerin geçen on yıl boyunca Arap Baharı'nın yaşandığı ülkelerdeki devrim hareketlerini engelleme girişiminde bulunduğunu aktaran Haruni, bu ülkeler Tunus'taki vekilleri aracılığıyla ülkedeki demokrasi tecrübesini baltalamaya çalıştı değerlendirmesini yaptı. Haruni söz konusu ülkelerin karşı bir hareket oluşturma girişimleri boşa çıkınca başka yollara da başvurduğunu ifade etti.